Günaydın çocuklar, nasılsınız? Çocuklar bugün sizlerle fen bilgisi dersimizde dünyanın katmanlarıyla ilgili tekrarımıza devam edeceğiz. Bugün ilk olarak sizinle burada bir bulmaca var. Bulmacayı çözerek başlayalım tekrarımıza. Bulmacamız diyor ki aşağıdaki soruların cevabını bulmacadaki yerlerde bulalım diyor çocuklar. Beraberce bulalım. Şöyle ben okuyayım soruyu. Dünyamızın çevresinde ilk kez bir tam tur atan denizci. Kimdi bu? Hatırlayalım. Kimdi çocuklar? Magellan'dı. İkinci soru, biliyorsunuz bulmaca soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru dolduruyorduk. Bulmacayı doldururken dikkat etmemiz gereken neydi? Harfleri büyük harflerle yazıyorduk çocuklar. Bunu unutmayalım. Bulmacada küçük harflerle yazma çalışması olmaz. Ne dedik ikinci olarak? İkinci nedir? Yukarıdan aşağıya doğru. Üzerinde yaşadığımız gezegenin adı nedir? Nedir üzerinde yaşadığımız gezegenin adı? Güneştir. Doğru mu söyledim? Tabii ki yanlış. Üzerinde yaşadığımız gezegenin adı Dünya'dır çocuklar. Küre biçimindeydi biliyorsunuz. Üçüncü ifademiz yine yukarıdan aşağıya doğru olacak. Topraktaki havayı kullanarak toprak altında yaşayabilen derisi nemli olan bir canlıdır. Toprak içerisindeki havayı kullanarak toprak içerisinde yaşayan canlı. Neydi bu canlının adı? Solucandı çocuklar. Solucanların çok önemli görevleri vardır çocuklar. Toprağın içerisinde gezerek toprağın havalanmasını sağlarlar. Başka bir ifade yine yukarıdan aşağıya doğru. Dünyanın içinde ağaçların, dağların, ovaların bulunduğu katman. Dünyanın içinde ağaçların, dağların, ovaların bulunduğu katman. Yani biz insanların üzerinde yaşadığı katman. Neydi bu katmanın adı? Taş küreydi çocuklar. Bir başka beşinci ifade, beşinci ifade soldan sağa doğru yağmur, kar, dolu gibi hava olaylarının gerçekleştiği katman. Yağmur, dolu, gibi olaylar hangi katmanda gerçekleşiyordu? Tabii ki hava kürede gerçekleşiyordu çocuklar. Altıncı ifade nerede? Altıncı ifade yukarıdan aşağıya doğru dünyanın şeklini soruyor. Dünyanın şekli nasıldı? Küre biçimindeydi çocuklar. Yedinci ifade dünyanın, yedinci ifademiz nerede? Evet, yine yukarıdan aşağıya doğru. Dünyanın içinde denizlerin, okyanusların, göllerin bulunduğu katman. Denizler, okyanuslar, göller hangi katmanda yer alıyordu? Su kürede yer alıyordu çocuklar. Başka bir ifade, sekizinci ifade soldan sağa doğru gök cisimlerinin incelenmesini sağlayan araç. Gök cisimlerinin incelenmesini sağlayan araca ne diyorduk biz? Teleskop diyorduk çocuklar. Evet. Ve dokuzuncu ifade yukarıdan aşağıya doğru su kürede yaşayan sekiz kollu bir canlı. Su kürede yaşıyor. sekiz tane kolu varmış. Bu canlının da adı nedir? Ahtapot. Hepsini biliyorsunuz. Ne yaptık çocuklar? Bulmacayla dünyamızın katmanlarıyla ilgili bilgilerimizi tazelemiş olduk. Pekiştirmiş olduk. Başka bir soru. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın su katmanında gerçekleşen bir olaydır? Dünyanın su katmanında gerçekleşen olaylar. Bakalım, Murat denizde yüzüyor, Kaan dağa tırmanıyor, Levent uçurma uçuruyor. Burada üç hareket var çocuklar. Levent uçurma uçuruyor. Uçurma hangi tabakada olur? Uçurtma hangi tabakada uçurulur? Hava tabakasında. Kaan dağa tırmanıyor. Kaan hangi tabakada dağa tırmanır? Taş kürede. Öyleyse sorumuzun cevabı su katmanında gerçekleşen nedir? Murat'ın denizde yüzmesidir. Yani A şıkkıdır. Başka bir soru. Üç tane şekil görüyorsunuz. Kare dört eşit parçaya bölünmüş. Karalar kahverengi, sular maviye boyanmış. Şimdi sorumuza bakalım. Dünyamızın yüzeyinin bir kısmı karalardan oluşurken bir kısmı sulardan kaplıdır. Bunu biliyoruz. Aşağıdaki grafiklerden hangisi dünyadaki kara su dağılımını doğru ifade eder? Hatırlayalım. Dünyamızı dört eşit parçaya böldüğümüzde ne kadarı suyla kaplıydı, ne kadarı üzerinde yaşadığımız kara tabakasıydı. Hatırlayalım. Evet çocuklar, söylediğiniz doğru. Dünyanın dörtte üçü suyla kaplıydı. Dörtte biri ise Karalarla kaplıydı. Yani bizim üzerinde yaşadığımız tabakaydı. O zaman doğru cevap hangi şık olabilir? A şıkkına bakalım. Dört parçaya bölünmüş. Üç parçası suyla, bir parçası kara. Doğru. Diğerlerini de inceleyelim. B şıkkında yarı yarıya, C şıkkında ise dörtte üçünün karalarla, dörtte biri sularla kaplanmış. Burada dünyamızın yüzeyinin ifadesi hangi şık? A şıkkıdır çocuklar. Çünkü dünyamızın dörtte üçü sularla kaplı, dörtte biri kara parçasıyla kaplıdır. Devam edelim. Burada iki tane görsel var çocuklar. Birinci görsel bir fabrika ve bacasından dumanlar çıkıyor. İkinci görselimiz bir araç gidiyor ve aracın egzozundan yine çevreye duman yayılıyor. Soruya bakalım. Yukarıda verilen görsellerdeki olaylar dünyanın daha çok hangi tabakasını olumsuz etkiler? Dünyanın hangi tabakasını olumsuz etkiler? Burada zehirli gazlardan bahsediyoruz, dumanlar. Bu zehirli gazlar dünyanın kara tabakasını mı, hava tabakasını mı, yoksa su tabakasını mı olumsuz etkiler? Hangi tabakasını? Zehirli gazlar hangi tabakayı olumsuz etkiliyordu? Tabii ki hava tabakasını. Biliyorsunuz biz canlılar, insanlar, hayvanlar, bitkiler hava olmadan yaşayabiliyor muyuz çocuklar? Hayır. Öyleyse bu havada bulunan oksijenin kirletilmemesi çok çok önemli. Bu manzara ne yapar? Hava tabakasını kirleten bir manzaradır. Böyle durumlara ne yapmalıyız? Engel olmalıyız, karşı çıkmalıyız. Sorumluluğumuzu bu anlamda yerine eksiksiz getirmeliyiz. Temiz bir dünyada yaşamak istiyorsak çocuklar. Yine devam edelim. Başka bir soru var. Diyor ki arkadaşınız, bazı hayvanlar toprağın içindeki havayı kullanarak toprak altında yaşayabilir. Bir önceki sorularda vardı buna benzer. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi öğretmenin açıklamasına örnek verilebilir? Ne var? Balık var, <coughs> köstebek var ve leylek var. Bunlardan hangisi toprağın içindeki havayı kullanır? Toprakta yaşayabilir. Tabii ki C şıkkı, yani köstebek çocuklar.
Başka bir soru, havanın varlığı çeşitli olaylarla ispatlanabilir diyor. Biz de havanın varlığını ispatlayabilmiştik. Hadi bir örnek yapalım yine. Önümüzdeki kitabı alıp salladığımız zaman yüzümüze doğru serinliğin geldiğini hissederiz. İşte nedir? O bir havadır. Gözle göremiyoruz ama ne yapabiliyoruz? Hissedebiliyoruz. Gelelim soruya. Havanın varlığını diyor çeşitli olaylarla ispatlayabiliriz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki olaylardan hangisi örnek olarak verilemez? Yani havanın varlığını ispat etmeye örnek olarak verilemez. Çocuklar şunu unutmayalım. Soruyu iyi anlamak demek yarı yarıya çözmek demek. Soruyu anlamadan şıkları kesinlikle işaretlemiyoruz. Bizim burada bu soruda yapmamız gereken nedir? Havanın varlığını ispatlamayla ilgili çalışma. Hangi örnek diyor havanın varlığını ispatlamaya örnek olarak verilemez? Okuyalım. A şıkkında balonun içine üflenince balonun şişmesi. B şıkkı bisikletle yokuş aşağı inerken yüzümüze serinlik hissedilmesi. C şıkkı buzdolabına konan suyun donması. Bunlardan hangisi havanın varlığına örnek verilemez? Tabii ki hemen cevabınızı söylediniz. Buradaki buzdolabına konan suyun donması havanın varlığına örnek verilemez çocuklar. Evet. Ne yaptık? Dünyamızla ilgili bölümleri tamamladık. Genel bir tekrar yaptık. Dünyamızın katmanları, dünyamızın şekli, dünyamızın şekliyle ilgili görüşler, dünyamızın hangi katmanlardan oluştuğu, hangi olaylar bu katmanlarda gerçekleşiyor, bunlarla ilgili genel bir tekrar yaptık. Ve bu sizin kitabınızda vardı çocuklar. Sizler de ne yapacaksınız? Kitabınızdan bu bölümleri tekrar ederek öğrendiklerinizi pekiştireceksiniz. Şimdi duyu organlarımız ünitesine başlayacağız çocuklar. Duyu organı deyince hemen neler olduğunu söylediğinizi duyuyorum. Peki bu ünitede neleri göreceğiz? İşte duyu organlarımız nelerdir? Bunların görevleri nedir? Nasıldır? Bunu göreceğiz ve bu organlarımızın sağlığıyla ilgili bilgiler edineceğiz. Organlarımızın, duyu organlarımızın sağlığını nasıl koruyabiliriz? Evet çocuklar, Duyu organlarımız ve görevleri. Çevremizdeki maddeleri hissedebilmek için duyu organlarımızı kullanırız. Bizim beş tane duyu organımız vardır çocuklar. Nedir bunlar? Göz, kulak, burun, dil ve deridir. Göz, kulak, burun, dil ve deri. Demek ki bizim beş tane duyu organımız varmış. Nelermiş bunlar? Göz, kulak, burun, dil ve deri çocuklar. Bu duyu organlarımızın görevleriyle ilgili ve duyu organlarımızın sağlığıyla ilgili tekrarlarımızı yapacağız. Gelelim duyu organlarımızın adlarını bir daha yazalım, hatırlayalım. Duyu organlarımız nelermiş? Evet çocuklar, duyu organlarımız nelerde? Göz, kulak, burun, dil ve deri. Bu beş tane duyu organlarımızla, duyu organlarımız sayesinde çevremizde olup bitenleri hissedebiliriz, duyabiliriz, görebiliriz, inceleyebiliriz. Demek ki neymiş duyu organlarımız? Göz, bir insanda iki tane göz vardır. Kulak, bir insanda iki tane kulak vardır. Burun, bir insanda bir burun, iki burun deliği vardır. Dil, her insanda bir dil vardır. Deri ise insanın vücudunun en dış kısmıdır çocuklar. Evet, burada görselleri dikkatli bir şekilde incelediğimizde duyu organlarının görevleri örnekteki gibi kutucuklara yazacağız. Bu duyu organımız hangisidir? Burun, kulak, göz, dil ve deri. Çocuklar, burada sonlandıralım bu dersimizi. Bir sonraki dersimizde duyu organlarımız ve görevleriyle ilgili kaldığımız yerden anlatmaya ve sorular çözmeye devam ederiz. Bir sonraki fen bilgisi dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Anne babayı üzmeyin. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.